Başkent Üniversitesi Halkla İlişkiler bölümünden bu yıl mezun oldum.
Merhaba.
Günümüz e-ticaretin önemi çok fazla ve ben de bu yüzden bu kursa katılmak istedim. Ve çok iyi bir şeyler yapabileceğimi düşünüyorum.
E-ihracat eğitimi aslında engelli kardeşlerimizin daha da meslek hayatlarında daha da iyi olması için belki bir çalışma olacak.
E-ticaret ve e-ihracat eğitimi vermeye başladık bugün ATO ile birlikte. Arkadaşlarımızı hayata daha güzel, topluma daha verimli bir şekilde hazırlayabilmek adına dijital dönüşüm, reklam, satış, e-ticaret bandında gelişimlerini sağlamak için çalışıyoruz.
ATO'ya da gerçekten emekleri için ve bu çalışmaları için gerçekten de teşekkür ederim.
ATO'ya teşekkür ederim.